Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Bugün sizlerle Bionix hakkında bilgiler videomda, Ark Survival Evolved Bionix hakkında bilgiler videomda söylemiştim ki, sonlara da söylemiştim. Demiştim ki ben Bronto baydım ve onun özel bir video çekeceğim demiştim. Şimdi arkadaşlar o videoyu çekiyorum. Bronto baydım yani, bildiğin Bronto. 9 level falandı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam 9 levelde. Hemen meyve alacağım ve götüreceğim onu. Aslında ben bırakmıştım. 200 tane meyve koymuştum. Belki eğitilmiştir. Bilmiyorum. Bakmayacağım dinozorlara. Eğitildi mi, eğitilmedi mi? Merakla bakalım. Ben de bilmiyorum. Gerçekten bakmadım. Hadi bakalım. Bismillah. Ama 0.7 geliyordu. Her işe 0.7 geliyordu. Hani çok uzun sürüyordu yani. Kısa sürmüyordu. Her neyse. Şimdi o Bronto'nun yanına gidelim. Zaten yakın şurada bir yerde. 0.7 gelmesi gerçekten zor yani. Aha bakın. Bildiğim Bronto. Bu arada şuradaki üste çıktım ya, oradan ökladım. Yoksa bu beni öldürürdü. Set met kalmazdı. Taktik yaparak yani. Taktik. Bakalım kaç olmuş. Evcilleştirmem kaç lan? Kaç bunun evcilleştirmesi? 96. Eğitilmiş. O zaman gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu hayvan çok fena loot yapıyor ve arkadaşlar 2K falan taşıyor. 2K falan şey taşıyor yani, yük taşıyor. Bayağı iyi. Bayağı bayağı meyve topluyor. Narko meyvesi falan filan. Ama arkadaşlar ışıklığını göstereyim şimdi size. Gördüğünüz gibi 3K ışıklı ve 9 level. Evet. Doğru. 9 level. Ben bunu bir keresinde tekli oyunda da bayıltmıştım. Dart'la bayıltmıştım. Dart'la bile zor olmuştu. Hem de bona koşuyordu böyle şey üstüne falan çıkmamıştım. Her neyse. Eğitilsin arkadaşlar. 98.6. İki işe gelecek. Tek işe de gelebilir. Hadi be. 99.7. Çok gıcık bir şey işte 99 ya. Bir keresinde ben hayvan eğitiyordum. 99.9 olmuştu ya. Bir de hayvan o kadar zor yiyordu ki ya. Gördüğünüz gibi Bronto. Yeah. Gördüğünüz gibi. Kocaman uzun boylu.
Bir de bu kadar da yani çok bir şey yapmıyor aslında. İstatikler böyle. Şu şekilde göstereyim. Yani çok bir şey yok. Ama ne işte. Şurada bir de kostüm bile. Gel bakayım. Gel. Gel. Abicim sen manyak mısın? Sen Yunusçuğuma mı darıyorsun lan? Bir gitme. Ananı kaç. Pasif olsun bu. O da tarafsız ol şimdilik. Tamam. <laughs> 4 kişi bir Yunus'a darıyor ya. Nasıl bir çoğunluksunuz abi siz ya. Ben gidiyorum ya. Brontosaurus kalsın da bir şey olmaz. Neyse ben getiririm onu. Neyse video bu kadar da arkadaşlar yani. Şu çınarları, şu neden alanı da gıcık oldum. İkide bir doğuyorlar. Öldürüyorum doğuyorlar. Manyak mısınız oğlum siz? Arbaletimi de bıraktım. Arbaletimi alsaydım koyacaktım vallahi. Neyse video bu kadardı. Kısa bir videoydu. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka diyeceğim bir şey yok.